Sigara içmek ve alkol kullanmak bir kadına hiç yakışmayan bir şey ve inanılmaz derecede cildinizi deforme eden bir şey. Sigara ve alkolle estetik ve iyi görünmeniz mümkün değil gibi. Bunun yanında ne yapmanız gerekiyor? Bir, günlük iki buçuk litre su içilecek. Bu cilt sağlığınız için. Hani metabolizma hızınız, onları hiçbirini karıştırmıyorum. Cilt sağlığınız için bu yapılacak. İkincisi, güneşten uzak durulacak. Üçüncüsü, bu çok yeni eklenen bir kavram. Muhakkak akşamları bir peelingli ürün kullanın. Yani peeling.
Neyli ürün pardon?
Yani
Peeling yapın.
Evet.
cildimizi,
Yani ölü deriden arındırın.
Ölü deriden arındırın.
evet.
Mesela şu, şu da halk tarafından hep söylenir. Erkekler daha geç yaşlanıyor. Çünkü biz her gün tıraş oluyoruz. Ve bir peeling yapıyoruz. Cildin epidermin o e, kuruyan yerini alıyoruz, götürüyoruz. Dolayısıyla bizim yanak ve çene altı bölgemiz kadınlara göre daha geç yaşlanıyor. Cildin kalınlığını ve yapısından bahsetmiyorum. O yüzden de yenilenen e, iyileştirme tedavilerinde hastaların her gün granüllü peeling yapması öneriliyor. Bu bir e, yani yüksek miktarlı ürünler almanıza gerek yok. Granüllü bir granüllü peeling satılan ince ipek keseler var. Hı hı. Hafif yüzünüzü nemlendirdikten, nemlendirmeden önce e, buhara tutup bir beş dakika o ipek keselerle çok bastırmadan yapsanız iki ay içinde çizgilerinizin azaldığını ve cildinizin daha nemli olduğunu göreceksiniz zaten.
Peki bunu bize e, evde yapılacak bir karışım söyleme şansınız var mı? Yani şu maddeyi kullanabilirsiniz.
Yani aslında ben şuna çok fazla girmiyorum. E, çünkü cildin bir florası var ve bu floranın bozulmaması gerekiyor ve insanlar bizden duyduklarını çok güzel algılıyorlar ama karıştırabilirler. Dolayısıyla buna çok fazla girilmemeli ama hani e, tek başına söylediğinizde bir yarım yumurta akıyla bir e, tatlı kaşığını biraz geçen esmer şeker hafif karıştırılıp cilt onunla temizlense ama onun üzerine salatalık, bal, süt böyle şeyler yok. Çünkü o zaman cildin florası bozuluyor ve ciddi anlamda enfeksiyonlarla ya da olmaması gereken şeylerle karşılaşıyorsunuz. Bizim en çok karşılaştığımız hasta problemlerinden biri lekedir. Hasta bir yere gider ve tüylerinden kurtulmak için bir şeyler yaptırır. Arkasından güneşe çıkar ve hiç gitmeyen bıyık bölgesinde bir lekeyle gezer. Ve o lekeyi tedavi etmek, kırışıklığı tedavi etmekten çok daha zordur. Dolayısıyla önlemlerinizi iyi almalı e, ve güneş koruyucusuz çıkmamalısınız. Söylediğim gibi güneş faydalı, D vitamini açısından, kemikleriniz osteoporoz açısından ama sabah güneşi sizin cildiniz için faydalı olan.